Yiğit. Ne yapıyorsun? Aa, dede sana araba mı aldı?
Niye bizim Mars söylemezse?
Bakayım, bakabilir miyim be? Yiğit.
Anne, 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 anne.
Efendim. Ha. Aa, dişin çıkmış. Bakayım. Bakayım dişine. Bunun içine mi koydun? Açsana be.
Hı.
Sen mi çektin?
Evet, bence.
Sen mi çektin? <laughs> Oo, Bilgelina.
Aa, çürüdü dişim.
Ne yapacaksın sen bu dişi?
Yatağımın altına koyacağım.
Ne isteyeceksin? Ne istiyorsun?
Ee, e, dişimi kasmak için bir tane koydum.
Tamam, dişini koymak için bir tane kolye ayarlarız.
Nene. Nene.
Ee, ama ne istiyorsun diş perisinden?
Bir tane de ayakkabı, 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 ayakkabı.
Ayakkabın var, başka bir şey iste.
Ayakkabı.
Nasıl ayakkabı? Yazlık sandalet mi?
Ee, yazlık.
Tamam, diş perisine söyle. Bak diş perisi orada oturuyor. <laughs> Diş perisi orada.
Başka bir şey iste Bilge.
Başka bir şey iste bence ya. Daha böyle büyük bir şey iste.
Ha, o kadar. O kadar yeter.
Aa, yeter.
Altın kolye istiyorum de kızım.
<laughs> Ne istiyorsun?
Bilmiyorum. Aa, anne o kadar yeter.
Aa.
Yatağın altına katarsan ama ömür boyu hep uyursun.
Aa.
<laughs> Uykuya çok düşkün olursun.
Aa.
Yok, onu oradan o, o diş perisi işte onu o alacak.
Ha, sihir mi yapacak onu?
Ee, onun yerine oraya hediye bırakacak.
Evet.
Ya Bilge çok güzel.
Çok güzel.
<laughs> Kurtuldun. Değil mi? Rahatladın mı?
Evet.
Onu okula atalım mı?
Yok. Göbek mi bu da okula atacağım? <laughs> Göbek olursa okula atılır.
<laughs> Ciddi misin?
<laughs> Aynen. <laughs> Bilge.
Olsun olur olur.
Başka bir şey iste.
Aa, ya o kadar yeter.
Yeter mi? Ay.
Bir de yoş, yoş, yoş.
Ruj mu? Aa, bak kızım çok akıllı. Hiç büyük bir şey istemiyor.
Diş de sanki bir yere atılıyordu.
He?
Bir de yüzük, yüzük, yüzük,
Diş de sanki bir yere atılıyordu.
Diş dama atılıyordu.
yüzük.
Ha.
Yüzük, yüzük, yüzük.
Evet. Ne diyorduk Bilge? Eskiden itin dişi eğri çıksın, benim dişim doğru çıksın diyorduk.
Yüzük ve yüzük, yüzük, yüzük ve kolye.
Yüzük ve kolye. Ya kızım güzel ama böyle büyük pahalı bir şey isteyeceksin. Yüzük kolyeyi her zaman alırsın.
Ee,
En çok istediğin ne?
Nene.
Büyük geniş bir oyun alanı mı?
Kocaman. Bak dur bekle ne diyor?
Dur söylüyor. Ha söyle.
Bak.
Sesli söyle.
Bak.
Diş perisi de duysun. <laughs> Ne?
Bir tane pahalı, çok pahalı, bir çok pahalı, çok pahalı büyük bir bir, bir bebek.
Ha, büyük Barbie bebek. O çok pahalı değil ki.
Babamın boyunda, babamın boyunda.
Tamam. Diş perisine söyle, yastığının altına koy, dua et.
Tamam. Bir de büyük bir oyun alanı Bilge.
Sadece yedi.
Güzel olmaz mı?
Aa, ben YouTube'da bir şey görmüştüm.
Geniş şöyle.
Ne gördün?
Bir tane pembe de pembe şey vardı, üstüne giyiniyorsun, ondan sonra böyle kendine şey yapıyorsun, ondan sonra şey yapıyorsun ya. Pembe bir tane şey spor aleti.
Evet. Hı. Evet.
Ondan istiyorum bir de.
Aa evet, tamam, olur olur anneciğim.
Ondan da alalım, başka bir şey
Tamam.
Şey şey
değil.
Tamam.
Tamam,
benim telefon
Diş
notumu aldım
donuyor.
perisine duyurulur.
ben Bilge.
<laughs> Ay kızım benim.
Notunu aldım.
Ya minicik dişlerin ya kuzum benim.
O oyun açılmaz oğlum.
Yiğit, uykun mu geldi oğlum senin? Aşkımın uykusu gelmiş.
Anne, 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 anne.
Anneciğim.
Şey, ben, benim uykum geldi de uyuyabilir miyim?
Uyuyabilirsiniz anneciğim. Akşam oldu.
Tamam.
Hadi uyku vakti.
Ben yat, yatayım.
Aa Bilge Lina ne unuttun?
Aa, anne şeyi unuttum ben, dişimi unuttum.
Evet koş getir çabuk.
Anne.
Annem sen ne unuttun?
Anne getir.
Sen de mi dişini unuttun?
Anne getir.
Aa dişi bakayım, dişini unutmuş.
Anne getir.
Bakalım yerinde mi? Evet arkadaşlar, Bilge Lina'nın çıkan dişi, çektiği dişi.
İşte
Aa dikkat et anneciğim.
anne.
Tamam elleme, dokunma fazla. Peçeteyle kalabilir içinde. Öyle de tam öyle koy.
Anne, buraya koyayım.
Tamam öyle koy, fark etmez. Dur. Yok yok, bunun içine koy. Bunun içine koy.
Alo.
Bunun içine.
Alo. Tamam.
Bunun içine koy. Anneciğim. Sen de mi istiyorsun? Tamam şöyle yapalım o zaman. Bilge Lina sen peçeteyle al dişini. Kutusunu Yiğit'e ver. Hadi al oğlum, bunu da sen koy yastığının altına hadi.
Aha.
Hadi yastığının altına koy bakalım oğlum.
Ben dişi yastığımın altına koydum.
Tamam. Peçete getir. Yiğit'e de bir tane peçete getir.
Koyduk.
Evet hadi. <laughs> Hadi kız bak anneciğim benim.
Yatacak.
Düzgünce koy yastığını. Ay kuzucuklarım benim. Gözlerinizi kapatın. Hani uyudunuz mu? Uyudular mı bakalım? Aa, Yiğit uyudun mu oğlum? Yiğit daha uyumamış. Bilge, aa uyumuş. <gasps> Kuzum benim, kuzum bebeğim, üstünü örteyim senin ben.
Anne, anne.
Anneciğim, anneciğim. Uyudular. Yiğit sen uyumamışsın daha. Şşş. Evet arkadaşlar, Bilge Lina bugün dişini çektiği için ona bir gizli hediye aldık. Şimdi o uyuyor. Biz onun için hediyemizi yastığının altına koyacağız. Uyandığında bizim hediyemizi görecek. Ama Bilge Lina o hediyeyi diş perisinin getirdiğini zannediyor. Nerede bizim hediyemiz? Aa, evet arkadaşlar. Burada. Çok güzel. Şimdi bunu şuraya şöyle koyalım.
Şimdi Bilge Lina uyusun bakalım. Uyandığında görecek hediyesini. Dişini de alalım şuradan. Evet arkadaşlar, Bilge'nin dişi bunun içinde. Kontrol edelim, evet. Burada. Tamam. Hadi Yiğit sen de uyu. Kapat gözlerini bakalım. Aferin benim aşkıma. Kapat gözlerini. Aferin sana. <laughs> Aşkım günaydın. O nasıl bir uyanmaydı öyle?
Ne,
Çok uyumadın ama bebeğim.
ne yapıyor anne?
Yiğit sen de mi uyandın aşkım? Yiğit de uyandı. Çok uyumadınız ama anneciğim.
Çok uyumadı.
Bir saattir uyuyorsun.
Yiğit'in sesini, Yiğit'in sesini duymuştum zaten.
Gerçi bir saatte yine iyi sayılır da. <laughs>
Anne, ben dişime bakacağım.
Bak bakalım orada ne var?
Anne bunu diş perisi getirdi.
Evet anneciğim, dişini aldı yastığının altından ve sana bir hediye getirmiş. Bakmak ister misin?
Hadi.
Çok tatlı bu diş perisi arkadaşlar. Şimdi Bilge Lina hediyesini açacak.
Anne siyah oyun. Açayım mı?
Aç bakalım.
Açayım mı? Anne yırtmak istemiyorum. Bakalım ne getirmiş.
Bandı var zaten anneciğim, onu düzgün açılır.
Wow.
Ne? Gördün mü?
Gördüm evet. Anne.
Çok güzel.
Anne.
Anneciğim harika bu.
Anne bak.
Diş perisine bence bir teşekkür edebilirsin.
Makarna bir de. Evet, bir de makarna.
Ah, evet.
Bir şortuna bakalım.
Bak bakalım.
Wow, tam bana göre.
Çok güzel. Evet, tam sana göre.
Ya, yanına gelsene öpeyim.
<laughs> Tamam ama bak bunu öpünce diş perisi gelebilir.
Gelsin.
Öp bakalım bir gelecek mi?
Anne öptüm.
Geldin mi? Aa, geldi Bilge karşı koltukta. Şurada şurada anneciğim, orada görmüyor musun?
Ya, çok
Yanına gelsin. Önünde şu an. Tam hediyenin üstünde.
Dediğimiz ne?
Evet. Teşekkür et bakalım anneciğim.
Teşekkür ederim. Bak.
Öp bakalım o şekilde. Bir daha. Bilge Lina. Ya öyle değil. Direkt peri kızını öp anneciğim. Bak şu an. O, evet aşkım. Çok tatlısınız. Teşekkür ederiz. Bilge Lina'ya verdiğin hediye için.
Evet.
Bilge Lina, sen çok cesur davrandığın için, dişini çektiğin için.
Ama e, ağladım ki.
Ama olabilir anneciğim. Biraz ağlamış olabilirsin ama hiç korkacak bir şey yokmuş değil mi? Evet bak diş perisi de geldi. Hadi diş perisine veda et bakalım şimdi. Başka arkadaşlarının yanına gidecekmiş çünkü.
Nasıl? Anne. Hadi bakayım. Ee, sen başka arkadaşların yanına git. Teşekkür ederim.
Rica ederim diyor. Bak kızım, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Mutlu oldum.
Çok mutlu oldun değil mi anneciğim?
Evet.
Çok iyi.
Çok mutlu oldum.
Ben de çok mutlu oldum.
Evet.
Dişini bir bakayım. Evet.
Anne.
<laughs> Boşluk oluşmuş. Anneciğim. Hediyeni de aldın.
Evet.
Güle güle giy anneciğim.
Tamam.
Ne yapalım? Veda edelim artık arkadaşlarına.
Evet. Abone olmayı, zili çalmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.